Evet dostlar, Akülü Araba Tamir sayfama hoş geldiniz. Yani YouTube'um için şimdi bu arabam biraz ev tipi olduğu için aşağıda depoda yapmıyorum. Evde ledden evde döşeyeceğim. Led döşüyoruz şöyle şuralara. İşte dört tarafına yapacağız. Ee, şeyimiz, müşterimiz o şekilde istedi. Renkli yanacak. Yani kumanda şöyle kumandalı ledimiz şu şekilde kumandası da var. Yani müzikle birlikte mavi, yeşil, kırmızı yanacak. Şöyle yakın çekim yapar mısın? Yani şöyle alttan şimdi silikonla görünmesin kablolar diye güzel genç çekiyoruz. Ee, şimdi bu aracımızı şöyle göstereyim. altı volt bir araç. Ee, on iki volta çıkartacağız bu aracımızı. Tesisat siparişi verdik. O gelecek. Şimdi biz temiz olsun diye, yani tekerleri yere değmesin diye evimizde yapıyoruz. Zaten dükkanımız aşağıda. Ee, Led işini yaptıktan sonra bir on iki volt bağlayıp deneyeceğiz. Yine tekrar video açacağız. Beni takip etmeyi unutmayın.